Bu Fox TV'deki yayınlanan ne dizisi arkadaşlar? Kızıl Goncalar. Kızıl Goncalar ilk başta uyardık. Dedi ki bu dizi tarikat düşmanı. Daha fragmanı yeni yayınlandığı zaman. Elhamdülillah haklı çıktık mı? Çıktık. Şimdi geçen gün burada bir sahne patladı. Sahneyi aynı şekilde not aldım. Hiç vallahi yemin hasta yatanda. Bak gözümü açamıyorum ama dedim ben bunu konuşacağım. Sırf açtım o sahneyi izledim tek tek not aldım. Şimdi sahne aynen şöyle. Kapalı bir hanımefendi diyelim. Bozmayalım kendimizi. Küçük küçük kapalı kapalı kızlar. Hadi diyor kızım diyor. Sen diyor bir amener Resulü oku. Küçük kız amener Resulü okurken başlıyor besmelesini çekiyor. Oradan başka bir tane kız ne diyordu? Cüneyt hocamı diyordu. Oradan bir tane Cüneyt herhalde. Cüneyt efendi geldi bağırıyor. O nereden görürüz onu da bilmiyoruz. Neyse. Bu amener Resulü okuyan kız birden amener Resulü bırakıyor. Cama koşuyor. 3-4 tane kız camın önüne toplanıyor. Aha Cüneyt Efendi geldi, Cüneyt Efendi geldi. Bu öğretmen bu sahneyi görünce kıza bir tane tokat patlatıyor suratına. İşte ondan sonra ne diyordu? Hepsini not alalım. Yanlış söylemeyeyim. Sen nasıl diyor? Bak bak şimdi. Sen nasıl sadaka aleyhi demeden kalkarsın. Size ne Cüneyt Efendi'den diyor. Burası doğru mu? Doğru. Sen diyor nasıl diyor Amen Resulü okurken sadakalı lazım demedin. Kalktın diyor size ne Cüneyt Efendi'den. Bu bir. Hepiniz diyor bütün sınıfa ceza veriyor. Diyor ki hepiniz kardeşinizin günahının affı için yüzer kere Amen Resulü okuyacaksınız. Ne alaka? Sıfır. Alaka sıfır. Devamı. Diyor ki tuvalet yok. Dışarı yok. Abdest Yok. 100 tane amel arası okurken mesela tuvaletin geldi. Çıkamazsın. Susadın çıkamazsın. E sonra ne diyor? Diyor ki Abdesini bozan günaha gire gire amener Resulü okumaya devam edecek. Arkadaşlar abdestsiz Kur'an okunur mu? Evet. Hay maşallah ya. Evliya Allah bunlar ya. <laughs> Neyse. Öğretmen. Sözlü öğretmen. Abdestiniz bozulacak günaha gire gire diyor Kur'an okuyacaksınız. Bu senaryo yazan İslam düşmanına söylüyoruz. Abdestsiz Kur'an okunur ama abdestsiz Kur'an'a dokunulmaz. Anladınız mı arkadaşlar? Evet, evet. Fetva bu. Ya arkadaşım Allah Cellece buyuruyor ki ayaktayken otururken ve yanlarınız üzerine yatarken diyor Kur'an okuyabilirsiniz. Ayet. Bir insan sağına yatıp Kur'an okuyabilir mi? Okur kardeşim ya! Ayet diyorum sana be! Uyumadan önce Arkadaşım yatağına yattın bak. Burada da bak. Sağ yatmanın farz olduğu. Bak sağ yatmak farzdır ha. Ne demek farzı? Al ayet okuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti ama farzdır. Ne demek? Sizler ayaktayken otururken ve yanlarınız üzerine yatarken. Bak yan üzerine. Ayette sırt üstü demiyor. E, Belin ağrı bir tarafın ağrısı sırt üstü yat. Sağlık problemi varsa yat. O ayrı bir şey. Ama ayette ne diyor? sağınız üzere Allah'ı zikredin. Allah'ı zikreden maksat nedir arkadaşlar? Kur'an. Sağına yatıp yatmadan önce tekasür suresi okursan arkadaşlar sevabı neydi? Bin ayet okumuş sevabı var. Alın size bir şey daha. Yatağınıza yatmadan önce de yapabilirsiniz. Yatağınıza yapabilirsiniz. Bir kişi bir tane tekasür suresi okusa bin ayet okumuş gibi sevap var. Şimdi bu dizinin senaryosunu yazanlar. İnsanlara neyi empoze ettiler? abdestsiz Kur'an okuyan gavur oldu gibi bir şey getirdiler yani. Evet. Abdestsiz diyor. Devam edelim arkadaşlar. Abdestinizi bozup abdestini bozup günah gire gire devam edeceksiniz. Ondan sonra tokat attığı kız ağlamaya başlıyor. Buradaki arkadaşlar maksat çok farklı. Zaten ben ilk başta bu Fox'a zaten yayınlanan hiçbirisinden hayır gelmez. Yani sahibi zaten biliyorsunuz Yahudi. Yahudi. Orijinal Yahudi Fox'un sahibi. Fox'a tilki demek arkadaşlar. İngilizce. Peki sonra ne oluyor arkadaşlar? Mevzu burada başlıyor aslında. Kızlara kızan öğretmen var ya o kapalı. Kendisi gibi Cüneyt Efendi'yi kesiyor. Ah ah diyor Cüneyt'cim diyor. Ah ah Cüneyt diyor. İçimi yaktın benim diyor. İçinden diyor tabi de. Cüneyt arkını keser gibi Cüneyt Hoca'yı kesiyor. Cüneyt Efendi'yi kesiyor. Peki buradaki maksat ne arkadaşlar? Orada işte bak Ayşe'de işte kapalılar Ayşe'de işte Kur'an okuyanlar Ah işte, tarikatlar. Arkadaşlar bunların tek tarikatları kötülemek başka bir niyetleri yok. Hakikaten yok. Yoksa Allah aşkına sorun. Allah'ın adına sorun Allah bana cevap verin. Fox'un İslami diziyle işi olur mu? Yok. Ben hiçbir zaman görmedim hocam. Allah senden razı olsun kardeşim. Teşekkür ederim. Allah iptal eylesin amin. Amin. amin de deyin yani biz amin arkadaşlar. Arkadaşlar bunların niyeti çok farklı. Çünkü zaten furya oldu bu tabi türbanlı kız bilmem ne. aa o şey neydi o? Sözde çocuk muhafazakar evlenmeden kızı hamile bırakıyor. Sözde muhafazakar. Hareketlere bak. Çocuk dindar. Geçen bir tane sahne gördüm. Dizi mi bilmiyorum. Kız ve erkek kafede oturuyorlar böyle. Böyle yan yana ağız ağza bakıyorlar. Onda bir şey yok. Kız böyle çocuğa tutuyor böyle elini. Çocuk çekiyor elini. Ne yapıyorsun lan? Nikahımız mı var? Sen ne hareketler... Lan ne oluyor? Kafenin ortasında, kıza takva numarası kesiyor. Kesin bizim cemaatten de ama neyse. <gülüyor> <gülüyor> lan hareketlere bak. Kes <laughs> sen ben bile şaşırdım lan ne oluyor dedim. Ulan zaten kızda kesiyorsun, hayvan herif. Gusüllük oldun, beni konuşturma şimdi. Takva numarası yapma orada. Çek elini, nikahımız yok, sen bunu nasıl yaparsın? Kız da böyle, kız diyor ne oluyor lan diyor. Kız da şaşırdı, ben de şaşırdım. Kafede karşılıklı oturuyorlar manitalar. Kız böyle elini tam tutmasın. Şimdi bunu haber yapmasınlar. Tutmasın zaten haram. Ula senin o kızın ağzının içine girmez sevap mı? Helal mi? He? İslam'da manitacılık var mı arkadaşlar? Yok. Arka taraf niye sesi çıkmıyor? Arka taraf manitanız mı hepiniz <laughs> Arkadaşlar. İşinize gelmiyor da neyse. Arkadaşlar İslam'da sevgili yok. yok. İslam'da flört yok. İslam'da sözlü nişanlı da yok ha abiniz olsun. Allah Allah demeyin şimdi. İslam'da imam nikahı var, düğün var kardeşim. İmam nikahını kıyarsın, güzelce bir düğün yaparsın sade. Erkekler ayrı kadınlar ayrı. He. Şimdi başka mevzulara girmek istemiyorum da anlayın yani. Arkadaşlar bu kızıl goncalar denen neyse artık tamamen İslam düşmanı. Onlar tarikattan yola çıkıyorlar da dertleri İslam'la. Daha ne sahneler çıkacak bak görün. Rabbim Celle Celle reytiklerini yerin dibine batırsın abi. Amin. Gerçi bunlarda para çok. bunlar dizi reyting almasa bile sürdürürler. Niye? Tabi tarikatları bitirelim kardeşim. İzlenmiyor, izlenmiyor, para gelmiyor. Olsun baba. Rabbim cellece bunları bizlerden def eylesin amin. Rabbim cellece uzak eylesin amin. Bunları hak ettiği yerde haş eylesin amin. Amin. Tarikatta cemaatli düşman arkadaşım yeri yurdu sıkıntıdır. Haberiniz olsun. Yani benden duydu demeyin zaten biliyorsunuz bu işleri.